Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnkâr eden ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennemliktirler. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir topluluk size el uzatmaya yeltenmişti de, o Allah onların ellerini sizden çekmişti. Allah'tan korkun. Müminler yalnız Allah'a dayansınlar. Allah İsrailoğullarından söz almıştı. İçlerinden on iki müfettiş göndermiştik. Allah şöyle demişti: Ben muhakkak sizinle beraberim. Namazı dosdoğru kıldığınız, zekatı verdiğiniz, peygamberlerime iman ettiğiniz ve onlara yardımda bulunduğunuz, mallarınızı Allah yolunda güzelce sarf ettiğiniz takdirde günahlarınızı mutlaka örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere korum. Fakat sizden her kim de bundan sonra küfrederse dosdoğru yoldan sapmış olur. Sözlerini bozdukları için onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Kelimeleri yerlerinden değiştiriyorlar. Uyarıldıkları şeyden pay almayı unuttular. İçlerinden pek azı hariç. Daima onlardan hainlik görürsün. Yine de onlara affet, aldırma. Çünkü Allah güzel davrananları sever.